Birim karelerle oluşturulmuş şekildeki yolda bazı kareler bir örüntü oluşturacak biçimde kırmızı ve mavi renge boyanmıştır. Çekirgeler yeşil kareye gelene kadar her seferinde oklar yönünde boyalı karelere sıçramaktadırlar. Yani yukarıdaki çekirge 3. 6. 9. şeklinde. A noktasındaki çekirge de 2. 4. 6. şeklinde sıçrayarak gidiyorlar. İki çekirge de yeşil kareye zıpladıklarında A noktasından başlayan çekirgenin zıplayış sayısı B noktasından başlayan çekirgenin zıplayış sayısından 12 fazla olacakmış. Yani bu x artı 12 sıçrama yaparken bu x sıçrama yapacak. İki çekirgenin de yeşil kareye ulaşıncaya kadar geride bıraktıkları toplam kare sayıları ise eşitmiş. Şimdi bu x sıçrama yaparsa ve her seferinde 3 giderse toplam 3x karelik bir yol ilerlemiş olacak. Diğeri ise x artı 12'de toplam 2 tane x artı 12'lik yol ilerlemiş olacak. Geriye bıraktıkları birinin 3x eksi 1, diğerinin ise ne olacak? 2 tane x artı 12'nin bir eksiği. Yani 2x artı 23. Bunlar eşitmiş. Biz buradan x'i 24 olarak bulacağız. Şimdi soruda bize diyor ki şekildeki toplam kare sayısı kaçtır? Şimdi bunun arkasında 3x eksi 1 tane kalmıştı. 3x 72 olduğuna göre 71 tane kaldı. Bunun da arkasında 71 tane kaldı. Yani 2 tane 71 var, bir de yeşil karemiz var. Yani aradığımız cevap 143 olmalıdır. Cevabımız Denizli şıkkıdır.